Merhaba arkadaşlar. İnsanın tekamül yolculuğundan bahsetmek istiyorum. Bedenlenmiş her ruhun hem bireysel hem de ortak tekamül amaçları var. İnsan bedeninde var olan ruhların ortak tekamül noktalarından birisi idrak etmektir, fark etmektir ve görmediğini görüp hatırlamaktır. Her bedenlenmiş ruhun 3 tane hayat amacı vardır ama çoğunlukla bu 3 amacı birlikte yapamaz. Yaşam deneyimlerine göre, seçimlerine göre bu hayat amacından en uygun, en uyumlu olanın birini seçer ve o yolda ilerler. 3 hayat amacını da birlikte yapan ruhların sayısı çok azdır. Yok denecek kadar azdır. Hayat amacı dediğimiz kavrama, alana çok anlam yüklemek, sanki çok büyük bir görevim varmış gibi düşünmek de doğru olmayabilir canlar. Ruhun yaptığı kontrata göre herkesin hayat amacı farklı olabilir ve dediğim gibi çok çok büyük, zorlu, anlamlı bir kavram olmayabilir. Her ruh buraya, dünya algısına tekamül etmek ve diğer insanların tekamülüne yardım etmek için gelmiştir. Hayat amacını bulmak bir yolculuktur ve İnsan kendiyle daha çok vakit geçirdikçe, daha çok muhabbet ettikçe hayat amacını fark etmeye başlar. Hepimize farkındalıklı bir ömür diliyorum. Kendinize iyi bakın.